Anlamda çok zor günlerden geçiyoruz. Hemşehrimiz, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız, Manisa'mızın kıymetli evladı Ferdi Zeyrek'i kaybettik. Onun ani vefatının hepimizde yarattığı boşluğu, şaşkınlığı ve derin hüznü hala tam anlamıyla idrak edebilmiş değiliz. Çünkü bizler her ne kadar kamuoyu önünde sorumluluklarını yerine getiren insanlar gibi görünsek de günün sonunda birer evladız, kardeşiz, babayız, dostuz. Ferdi Başkan'ın vefatı bize bu yalın ama ağır gerçeği bir kez daha hatırlattı. Belki Manisa ve Türkiye değerli bir siyasetçiyi kaybetti. Ancak ben inanıyorum ki hiçbir sıfat onun evlat, eş ve baba olarak taşıdığı misyondan daha kıymetli değildir. Bu vesileyle kıymetli ailesine sabırlar diliyorum. Kendisiyle bir araya geldiğimiz her ortamda yürüttüğümüz görüşmelerde bazen ortak noktalarımız, bazen farklılıklarımız oldu. Zaman zaman siyasi tartışmalar yaşadık. Zaman zaman farklı perspektiflerden konulara yaklaştık. Ancak bu sürecin temelinde Manisa'mızın geleceğine dair ortak bir kaygı ve hizmet gayesi vardı. Bu bilinç bizi aslında aynı noktada buluşturan değer oldu. Sosyal medya hesabımdan yaptığım paylaşımda şu ifadeleri kullanmıştım. Farklı siyasi görüşleri temsil etsek de ortak noktamız Manisa'mıza hizmet etme gayesiydi. Sayın Zeyrek'in Manisa için kurduğu hayalleri, duyduğu sevgiyi ve taşıdığı sorumluluğu her zaman takdir ettim. Arzularını yarım bırakmayacağız. Manisa için hayal ettiklerini hep birlikte gerçeğe dönüştüreceğiz.